Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, bu hafta psikolojiye giriş niteliğinde olan psikoloji tarihinin en sansasyonel deneylerinden ikisini konuşalım istedim. İnsanların otorite karşısındaki şaşırtıcı davranışlarını ve tercihlerini ibretlik bir gerçek ile bizlere sunmuş olan Milgram'ın otoriteye itaat deneyi ile Zimbardo'nun kendisini kaybettiği ve Stanford Üniversitesi'nin bodrum katlarından birinde çığırından çıkan, dahası olayların nereye gittiğinin kendisinin bile farkında olamadığı Stanford Hapishanesi deneyini ve sonuçlarını anlatacağım. 10 yıl arayla yapılan bu iki deneyin sonuçları çok keskin olmakla beraber bilimde etik tartışmalarını da beraberinde getirmiştir. Şimdi sırayla gidelim ve 1961'de yapılan ve 3 ay süren Milgram deneyine bir bakalım. Aslında bu deneye ilham kaynağı olan kişi bir Nazi subayıdır. Adolf Eichmann. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir savaş suçlusu olarak Kudüs'te yargılanan Eichmann, milyonlarca Yahudinin gaz odalarında infaz talimatını verirken ben sadece bana verilen görevleri yerine getiriyordum diye yapmıştı savunmasını. Yine Hiroşima'ya atılan atom bombasını taşıyan uçağın pilotu Paul Tibbets bu olaydan yıllar sonra bir röportajında ben işimi yaptım ve görevimde başarılı oldum derken yüz binlerce masum insanı öldürdüğünü görmezden gelerek sadece işini yaptığını söylemiştir. Gerçekten bu kadar basit miydi bu iş? Ben görevimi yaptım diyerek kenara çekilmek gerçekten bu kadar kolay mıydı? Her şey Hitler'in suçu muydu gerçekten? İşte bu ifadelerden ilham alan Milgram, bizlerin de günlük hayatta bir otoriteden aldığımız talimatlarla vicdanımızın ya da aklımızın reddettiği görevleri yapar mıydık sorusuna cevap aramıştır. Ben olsam yapmazdım demeyin. Büyük ihtimalle yapardınız. Bilimsel oranlar ve sonuçlar bunu gösteriyor çünkü. Şimdi savaş ortamı farklı, barış ortamı farklı diye düşünebilirsiniz ki bu normal. Savaş ortamında ya da askeri bir disiplinin altında vicdanınızı duymaksızın görev odaklı olabilirsiniz. Evet, ama ya barış ortamında nasıl olurdu bu işler? Ya da ortada savaş olsa bile yine de vicdanınızın sesini mi dinlerdiniz? İşte Yahudi kökenli Milgram da bu Nazi subaylarının savunmalarından etkilenerek 1961 yılında bir deney yapmaya karar verdi. Öncelikle Milgram bir gazete ilanı ile deneklerini buluyor. Belli bir ücret karşılığında her meslekten ve eğitim düzeyinden rastgele 40 kişi seçiyor. Deney ince bir duvarla ayrılmış birbirine yapışık iki odada gerçekleşiyor. Bir odada öğrenci rolünü oynayacak olan kişi, diğer odada öğretmen rolünü oynayacak olan denek ile başında da araştırmayı koordine eden bir görevli oluyor. Öğretmen rolünü oynayacak olan deneğin önünde elektrik şoku ürettiği söylenen bir cihaz var. Tabii güya elektrik üretiyor bu. Cihazın üzerinde hafif şok, ortalama şok, kuvvetli şok, çok kuvvetli şok, ciddi şok, XXX sembolü olan tehlikeli şok yazan butonlar var. O bahsettiğim bitişik odada da öğrenci tek başına her yerinde elektrotlar bağlı bir şekilde oturacaktı.
Her yanlış cevapta da hafif bir şokla başlayıp yanlış sayısı arttıkça elektriğin voltaj değeri de artacaktı. Güya 15 volt gibi düşük bir güçle başlayıp o üzerinde 3x yazan butonla da 450 volt elektrik verilecekti öğrenciye. Hatta bu 15 voltun ne gibi bir acıya sebep olduğunu öğretmen de bilsin diye bir kereye mahsus olarak deneye de veriliyor. Bak işte böyle bir şey gibilerinden söyleniyor ona da. Şimdi deneklerin hiçbirine deneyin gerçek amacı söylenmedi. Ayrıca güya elektriğe çarpılacak olan öğrenci de denek değil işbirlikçiydi. Deneklere bu deneyin ceza ile öğrenme arasındaki ilişki için yapıldığı söylendi. Tamamen deneyin şüphelenmesini engellemek için uydurulmuş bir senaryo yani. Ayrıca öğretmen rolünü oynayan denekler öğrenci rolünü oynayacak olan kişinin de kendisi gibi oraya gelen rastgele birisi olduğunu düşünüyordu. Güya düzmece bir kura çekilerek kimin öğretmen, kimin öğrenci olacağı belirleniyordu. Ne var ki ilanla bulunup oraya gelen herkes bu hileli kura ile öğretmen olarak seçiliyor. İşbirlikçi de güya tesadüfen öğrenci olarak seçiliyordu. Kura sahteydi tabii. Öğrenci olan işbirlikçi odasına yerleştirilirken kurbanımız olan öğretmenin öğrencinin üzerine takılan elektrotları da görmesi sağlanıyordu. Ve deneyin bazı versiyonlarında öğrenci kalp hastası olduğunu söyleyip güya araştırmacıyı uyarıyordu. Araştırmacı da bunun bir önemi olmadığını söyleyerek zararsız olduğu konusunda bilgi veriyordu. Şimdi öğretmen ve araştırmacı da bitişikteki odalarına geçerler ve deney başlar. Ha bu arada deneye başlamadan önce öğretmen rolündeki deneyin öğrenciye çok sayıda sözcük çifti ezberletmesi sağlanıyordu. Yani şöyle ki öğretmen mavi dediğinde öğrenci atıyorum mürekkep diyecekti ya da masa kelimesinin çifti lamba olacaktı gibilerinden çok sayıda sözcük çifti ezberletiliyor güya öğrenciye. Her yanlış cevapta da giderek artan elektrik şokları verilecekti. İşte deneyin tasarımı bu şekildeydi. Deney başladığında denek öğrenciye ilk kelimeleri söyler ve öğrenci de başlarda doğru cevaplar verir. Sonra ilk yanlışta 15 voltluk basit bir şok verir ve voltajın gücü giderek arttırılır. Tabii voltaj arttıkça bitişik odadaki öğrencinin acı dolu sesleri duyulmaya başlar. Yanlışlar arttıkça voltaj artar. Voltaj arttıkça da öğrencinin iniltileri ve çığlıkları artmaya başlar. Hesapta tabii. Tabii ortada böyle bir elektrik şoku falan yoktu. Her şey deneyin tepkilerini ölçmek için kurgulanmış bir oyun gibi. Voltların şiddeti arttıkça öğrenci odadan çıkmak istediğini söylüyor, duvarları yumrukluyordu. Yani işi buraya kadar götürmüşler. Hatta öğrenci kalp hastası olduğunun altını bir kez daha çizerek isyan ediyordu adeta. Şimdi öğretmen rolünü oynayan denek araştırmacıya dönüp burada bıraksak mı ki artık diye sorduğunda da lütfen devam edin cevabını alıyordu. İlerideki yüksek voltajlarda da öğretmen durmak isterse sırasıyla şu cevaplar veriliyordu kendisine. Deneyin başarılı olması için devam etmeniz gerekiyor.
deniyordu. Sonrasında başka seçeneğiniz yok, devam etmek zorundasınız deniyordu. Sonra öğretmen yine durmak isterse deneyin tamamlanabilmesi devam etmenize bağlı deniyordu. Eğer öğretmen 4 kezden fazla durmak isterse de deney sonlandırılıyordu. Deneyin sonlanmasını sağlayan bir başka kriter ise öğretmenin o hani üzerinde 3x yazan 450 volt elektrik veren düğmeye 3 kez basmasıydı. Deney bu iki halden birinin olması ile anca bitebiliyordu. Milgram bu deney öncesinde pek çok saygın meslektaşına sizce denekler böylesi bir deneyde nasıl davranırlar diye sorduğunda hemen hepsi deneklerin deneyi erkenden bırakacağını söylemişti. Yani kimse böyle bir deneyde 450 volt tuşuna basmaz. Hele ki kalp hastası olduğunu düşündüğü, tanımadığı birine bunu yapmaz görüşündeydiler. Ve ne oldu biliyor musunuz? Katılımcı deneklerin %65'i son aşamaya kadar devam ettiler. Yani hiç tanımadıkları ve kalp hastası olduğunu bildikleri masum birine sırf sorulara yanlış cevap veriyor diye onlarca kez elektrik vermekle kalmayıp üzerinde tehlike yazan 450 voltluk butona defalarca basabildiler. İnanılır gibi değil, değil mi? Bazı deneklere öğrencinin kalp hastası olduğu söylenmeden yapıldı bu deneyler. Onlarda da oran çok az değişti. %63'ü sonuna kadar devam etti. Yani bu sözde kalp rahatsızlığı bilgisi deneklerin sadece %2'lik bir kısmı için bir anlam ifade etmişti. Bu korkunç bir sonuç. İnsanlar hiç tanımadıkları masum bir insana karşı nasıl bu denli acımasız yaklaşabiliyorlar, akıl alır gibi değil. Bu deney farklı ülkelerde ve farklı milletler üzerinde de tekrarlandı. Sonuçlar hep %61 ile %66 arasında gidip geldi. Yani sadece Amerikan vatandaşları ile sınırlı kalmadı bu iş. Farklı sosyopolitik yapılara ve farklı refah düzeylerine sahip ülkelerde de aynı sonuçlar alındı. Bu deneyin sonuçları paylaşıldıktan sonra Milgram kariyerinde çok ciddi sorunlarla karşılaştı. Kendi üniversitesi olan Yale Üniversitesi'nde asla kalıcı bir kadro alamadı mesela. Üstelik başka akademik kuruluşlara da kabul edilmedi. Çünkü otoriteler bu deneyi hiç etik bulmamışlardı. Etik bulmadıkları neydi anlayamadım bir türlü. Konu hakkında bilgisi olan varsa lütfen aydınlatsın. Çünkü insanların karanlık doğalarının gün yüzüne çıkması kimleri neden bu kadar korkuttu da Milgram'ın kariyerini bu denli sekteye uğrattı. Yani konu etikse eğer daha niceleri var. Neyse, biz deneyin sonuçlarına geri dönelim. Katılımcılar deneyden sonra kendilerine dair utanma duygusu içine girdiler. Fakat utananlar bile kurbanları suçladı. Doğru cevap vermedikleri için bu cezayı hak ettiklerini düşündüler. Yani akıllı olsaymış da elektriği yemeseymişe getirdiler durumu. İşte tam da burada adil dünya fenomeni denilen bir kavram giriyor devreye. Adil dünya inancına göre evren adildir ve insanlar hak ettikleri neyse onu yaşar. Dolayısıyla iyi insanların başına iyi şeyler, kötü insanların başına da kötü şeyler gelir düşüncesi hakimdir bu fenomene göre. Deneye katılanlar da bu inanç doğrultusunda kurbanların başına gelenlere kendilerinin sebep olduğu görüşündelerdi. Bir başka faktör de katılımcıların sorumluluğu deney görevlisiyle paylaşmış olmalarıdır. İçleri bu anlamda da rahattı yani.
Yap dediler, yaptım şeklindeydi görüşleri. İşte o Nazi subayları yargılanırken de kendilerinden daha büyük bir otorite olan Hitler'le paylaşıyorlardı sorumluluğu. Başka çarem mi vardı gibilerinden hani. Ya da Hiroşima'ya bomba atan o pilotun 140 bin kişi öldü evet ama ben görevimi yaptım diyebilmesi bununla ilgilidir. Bu deneydeki acımasızlığı ya da o Nazi subayını ya da o pilotu ben olsam asla yapmazdım diye yargılamayın derim. Çünkü sonuçlar gösteriyor ki bu kaydı dinleyen her 100 kişiden yaklaşık 65'i aynı şeyi yapardı. Uygun koşullar altında çoğumuz birer canavara dönüşme potansiyeli taşıyoruz. İş yerlerinizdeki insanları düşünün. Sizinle aynı seviyedeyken birden sizin üstünüze çıktığında nasıl değiştiklerini düşünün. İşte o kişiler de tırnak içinde işlerin yürümesi için yapıyorlar her şeyi. Çünkü patron öyle dedi. Şimdi bir de Milgram'ın bu çok ses getiren deneyinden 10 yıl sonra 1971'de Philip Zimbardo'nun yaptığı başka bir deney vardır ki burada işler çığırından tamamen çıkmıştır. Stanford hapishane deneyi ya da Zimbardo'nun hapishane araştırması. Şimdi az önce de söylediğim gibi sadece kötü insanların kötü şeyler yapacağına dair ön yargılara sahibizdir çoğumuz. İyi insanların kötü şeyler yapmayacağı gibi de pozitif bir ön yargımız vardır genelde tabii. İşte anlatacağım bu deney de bu ön yargılarımızı kıracak cinsten sonuçlar barındırıyor içerisinde. Philip Zimbardo bugün 91 yaşında ve Stanford Üniversitesi'nin fahri profesörlerinden biridir. 1971 yılında 53 yaşındayken o da otorite ve itaat üzerine bir araştırma yapmaya karar verir. Üniversitesinin psikoloji bölümü binasının bodrum katına bir hapishane simülasyonu kurar. Hücreler, tecrit odaları, gardiyanlar için ayrı odalar vesaire. Bazı kaynaklara göre deneye katılacak 18 kişi, bazılarına göre de 24 kişi seçer. Bu kişiler rastgele seçilmişlerdir. Yine bu kişilerin 12 tanesi mahkum olacak ve diğer 12'si de gardiyan olacaktı. Milgram'ın deneyinden farklı olarak bu deneye katılan herkes deneyin amacını biliyordu ve yine Milgram'ınkinden farklı olarak tamamen tesadüfi olarak yapılan hilesiz bir kura ile iki ayrı grup oluşturuldu. Deneye katılan kişilere öncesinde yapılan testlerde sorunsuz, sağlıklı, travmasız, sakin bir aile geçmişi olan birbirine denk kişiler olmasına dikkat edildi. Bunun tam aksine olduğunu söyleyenler de var ama benim faydalandığım kaynaklar bu şekilde. Deneye karar verildikten sonra mahkum rolünü oynayacak olan deneklerin tutuklamaları gerçeğe tam olarak uygun şekilde yapıldı. Hepsi evinin önünde birer gerçek suçlu gibi tutuklandılar. Her şey olayın ciddiyetini anlamak ve anlatmak içindi. Tutuklanan mahkumlar hapishane simülasyonunun kurulduğu bodrum katına getirildiler. Mahkum üniformaları giydirilip sabıka fotoğrafları çekildi ve her birinin göğsüne numaralar asılıp hücrelerine kondular. Hepsinin basit bir mahkum yatağı vardı ama pencereleri ve saatleri yoktu. Bu onları dış dünyadan izole etmenin bir yoluydu.
Gardiyanlara gelecek olursak mahkumlara isimleri ile değil numaraları ile hitap etme kuralı kondu ve fiziksel şiddet kesinlikle yasaktı. Gardiyan üniformalarını giyen bu deneklere birer de cop verildi ama kullanmaları yasaktı. Bu sadece karşı tarafın nazarında bir tehdit unsuru olarak asılıydı bellerinde. Mahkumlar üzerinde korku ve kaygı yaratacak her şey serbestti. Asayişin sağlanması için şiddet dışında her şeyi yapmakta özgürdüler. Ayrıca mahkumlar gardiyanlarla göz teması kuramasınlar diye gardiyanlara aynalı güneş gözlükleri verildi. Birinci gün her şey yolundaydı. Kimse daha rolüne kaptıramadığı için kendisini her şey sakin ve olağan akışında geçti. İkinci güne gelindiğinde durumlar biraz değişti. Penceresiz ve saatsiz odalarda duran mahkumlar sıkılmaya başladılar. Bazıları olayı biraz daha abartıp kendilerini hücrelerine kilitledi ve sıkılmalarını engelleyecek bir çözüm istedi. Mahkumların bu hamlesi gardiyanlara kontrolü kaybetmeye başladıkları hissini verdi. Bu da gardiyanların nazarında ufak da olsa otoritelerine bir hakaret olarak algılandı. Tutuklular tepki vermeye ve küfürler savurmaya başlayınca çığırından çıkacak olan mücadelenin de fitili ateşlenmiş oldu. Gardiyanlar kaybolmaya başlayan otoritelerini geri kazanmak için mahkumlara yangın söndürücüleriyle müdahale ettiler. Üçüncü güne gelindiğinde mahkumların isyanları daha sert bir hal almaya başlayınca gardiyanlar bu sefer isyancı mahkumları çırılçıplak soyup tecrit odalarına tıktılar. Bu tecrit odaları sadece ayakta durulabilecek genişlikte odalardı. Buraya tıkılan mahkumlar saatlerce ayakta kalmak zorundaydılar. Deneyin henüz 36. saatine gelindiğinde mahkum rolündeki deneklerin mental olarak çöktüğü görüldü. Depresyona girenler ve öfke nöbetleri geçirenler vardı. Ve olanlar oldu, mahkumlar açlık grevi başlattı. Buna karşılık gardiyanlar da zorunlu ve acı verici egzersiz hareketleri yapmaya zorladılar onları. Tuvalet ihtiyaçlarını kısıtladılar ve hücrelerindeki dışkı dolu kovalarını dökmelerine izin vermediler. Mahkumlara verilen yemek miktarlarını kısıtladılar. Mahkumların fiziksel koşullarını zorlamanın yanı sıra psikolojik yöntemlere de başvurdular. Örneğin böl ve yönet taktiğini kullanmaya başlayarak mahkumları birbirine karşı kışkırtmaya çalıştılar ve başardılar da. Şöyle ki nispeten daha uslu duran mahkumlara gardiyanlar daha iyi davrandılar. Ne yemek kısıtlaması ne tuvalet zorbalığı uygulamayarak onları kendi saflarında tuttular. Dördüncü güne gelindiğinde tüm isyancılar çırılçıplak bırakıldı. İşin enteresan ve etik sınırlarını zorlayan kısmı ise Zimbardo'nun da orada olmasıydı ve işlerin çığırından çıktığını fark edememesiydi. Nihayetinde altıncı güne gelindiğinde Zimbardo'nun psikoloji bölümünde doktora yapan kız arkadaşı deney alanını ziyarete geldi. Gördükleri onu dehşete düşürmüştü. Kafeslerde bitap düşmüş çıplak ve öfkeli insanları gördüğünde her şeyin ters gittiğini anladı Ve Zimbardo'yu deneyi bitirmesi konusunda uyardı, hatta tehdit etti. Zimbardo da herhalde durumu ancak dışarıdan gelen bir gözün uyarması sonucunda idrak ederek 14 gün sürmesi planlanan deneyi 6. günde bitirme kararı aldı. Şimdi bu deneyin sonuçları içerisinde çok çarpıcı tespitler var. Mesela mahkumların birlik olamayışına karşılık gardiyanlar tam bir takım ruhuyla çalışmışlardı. Ayrıca gardiyanların uyguladığı böl ve yönet taktiği de çok işe yaramıştı. Uslu mahkumlarla isyancı mahkumlar bu sayede birbirlerine düştükleri için zayıflamışlardı. İsyancılar uslu duranları muhbirlikle suçladılar. Bakın bu deney aslında bir bakıma oyundu. Buna rağmen aralarındaki suçlamalar tıpkı gerçek hayattaki gibidir. Aklıma 80'lerin meşhur fabrika grevleri geliyor. Orada da grev kırıcı denilen bir faktör vardır. Patronun yanında durup grevlerin amacına ulaşmasını engelleyerek kaymağı yiyen tabakadır bunlar. İnsan davranışlarının doğasını anlamak hakikaten çok güç bir iş. Mesela çok ilginç bir durum daha var. O da deneklerin istedikleri vakit deneyi terk etme haklarının olmasına rağmen deneyi bırakmayışlarıdır. Bir kısmı evet bırakmışlar ama tüm bu mental çöküşe rağmen inatla içeride kalmayı sürdürenlerin olması hayret verici bir durum. Çekip gidebilecekken gitmediler. Tabii bu tercihlerin altında çok basit bir sebep yatıyor olabilir. Deneyden alacakları paranın yanmasını istememiş olabilirler. Bundan emin olamıyoruz. Bu bir inat mıydı yoksa kırılan gururları için verdikleri bir savaş mıydı? Peki ya gardiyanların tarafında olan bitenlerin anlamı neydi? Şimdi gardiyanlara da mahkumlara neden bu kadar kötü davrandıkları sorulduğunda biz kötü davranmadık cevabını veriyorlardı. İşkenceye maruz kalan tüm mahkumların yaptıkları taşkınlıklardan dolayı başlarına gelenleri hak ettiğini düşünüyorlardı gardiyanlar. Yani mahkumların gereksinimlerini çözmeye gerek görmeyen sözde otorite elindeki gücü kullanmaktan hiç çekinmedi. Bir çözüm arayışı yerine ceza ve tecrit uygulamalarını tercih ettiler. Madem böyle bir gücüm var, o zaman neden kullanmayayım ki mantığı bu aslında. Koşullar davranışlarımızı kökten etkileyen çok kuvvetli bir unsur olarak çıkıyor karşımıza bu deneyde. Şöyle ki sosyal psikolojide yükleme diye bir kavram var. İnsanlarda nedensellik algısı vardır. Yani yaşadığı durumlarda ve gördüğü her davranışta bir neden sonuç ilişkisi kurar. Yine bu algımız sayesinde nesnelere ve kişilere yükleme yapıyoruz. Onları niteleyecek kavramlar bulup hepsini dosyalara atarak zihnimizde muhafaza ediyoruz. Ve bunu iki şekilde yapıyoruz. İçsel yükleme ve dışsal yükleme diye iki farklı yoldan gerçekleştiriyoruz hepimiz. İçsel yükleme bireyin kendi karakteristik özelliklerinden gelen davranışlarıdır. Örneğin bir matematik sorusunu hızlıca çözdüğünüzü ya da yabancı bir dili çok hızlıca ve kolayca öğrendiğinizi varsayalım. Bunu kendi zekanızın bir ürünü ya da çalışkan yapımız sayesinde olduğunu düşündüğünüzde içsel bir yükleme yapmış oluyoruz.
Dışsal yükleme ise çevresel faktörlerin davranışlarımıza yön verdiğini düşündüren yükleme çeşididir. Yine aynı matematik sorusunu hızlıca çözdüğünüzü ya da yabancı bir dili kolayca öğrendiğinizi varsayalım. Ama bu sefer bunu kendi özelliklerimizden değil de bize bunları öğreten öğretmenlerin başarısı olarak onlara mal edecek bir düşünce yoluna gidersek buna dışsal yükleme denir. İşte Zimbardo'nun başını çok ağrıtan bu deney dışsal yüklemenin içsel yüklemeye oranla daha önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Tıpkı o Nazi subayı gibi ya da o Amerikan pilot gibi ya da Milgram'ın deneylerindeki denekler gibi ben suçlu değilim, onlar bunu hak ettiler şeklinde yapılan savunmalar dışsal yüklemenin boyutlarını gösteriyor bize. Ve bir şey daha görüyoruz. Bireylik algılarını yitiren insanlar birlik olup organize hareket edemiyorlar. Zaten o en başta mahkumlara numara verilip isimlerinin telaffuz edilmemesi de bu amacı ölçümlemeye hizmet ediyor. Ve bireylik algısını yitiren insanların da mental ve konumsal olarak zayıflamış olmaları dışarıdan gelecek zararlara daha fazla açık hale getiriyor insanları. Birlik yoksa zafer de yok. Bu olguyu futboldan tutun da kanlı ya da kansız devrimlere kadar götürebilirsiniz. Zaten bunu çok iyi bilen muktedir güçler tam da bu yüzden kalabalıkları kutuplaştırarak zayıflamalarını sağlarlar. Zimbardo da tıpkı Milgram gibi etik dışı bir deneye imza attığı için çokça eleştirilmiştir. En büyük hatası kendisinin hapishane müdürü rolüne bürünerek deneye dahil olmasıdır. Yani bu rolü üstlenmek demek deneyi kurgulayan ve sonuçları değerlendiren kişinin en başta tarafını ilan etmesi demektir. Hapishane müdürü doğal olarak gardiyanların saflarında duracağı için deneyin en büyük zaafı olarak görülüyor bu. Zimbardo deneyi bittikten sonra tüm deneklerle tek tek konuştu ve haftalar sonrası için de onlardan yaşadıkları ile ilgili görüşler yazmasını istedi. Topladığı tüm görüşleri ve deneyin detaylarını The Lucifer Effect isimli bir kitapta topladı. İnsanların doğru koşullar altında nasıl şeytanlaşabileceğini anlattı bu kitapta. Ve 48 yıl boyunca da tek kaynak olarak kaldı. Zimbardo deneyin kayıtlarını ve görüntülerini 2019 yılına kadar sakladı. Bu tarihe kadar herkes sadece bu kitap üzerinden tespitlerini yapmak zorunda kaldı. Ve bu deney hakkında birkaç tane de film çekilmiştir bu arada. 2001 yılında Alman yapımı Das Experiment filmi ya da 2010 yılında yapılan Adrien Brody'nin oynadığı The Experiment filmini izlemediyseniz tavsiye ederim. 2019 yılında deneyin belgelerinin açıklanması ile zaten çokça eleştirilen Zimbardo bundan sonra akademi ve bilim çevrelerince çok daha sert eleştirilmiştir. Deneyde yanlış giden çok fazla şeyin olduğu söyleniyor. Örneğin modern etik kurallarına göre deneklere sadece fiziksel değil psikolojik şiddet uygulamanın da affedilir bir şey olmadığı söylendi. Ayrıca gardiyanların birçoğu da Zimbardo'nun dolaylı teşvikleri yüzünden bu kadar acımasızlaştığını söylediler. Yani burada şeytanlaşan gardiyanlar aslında kendiliğinden değil, Zimbardo'nun etkileri neticesinde bu kadar acımasız hallere girmiş olabilirler. Evet, hem Milgram hem de Zimbardo çokça eleştirilmiş olsalar da yine de ortaya koyulan sonuçlar çok çarpıcıdır. Tarihteki pek çok savaş suçlusunun savunmalarının altında yatan sebepleri ve zihinlerinin nasıl çalıştığına dair bize önemli imkanlar sağlamıştır. Bu deney farklı zamanlarda farklı koşullarda tekrarlandığında tam tersi sonuçlar alındığı da olmuştur ama o deneylerin de kusurları apayrı bir tartışma konusudur. Doğru koşullar oluştuğunda otoriteye karşı itaat etmenin boyutlarını ve oranlarını gördük. Gerçi başta ben olsaydım yapmazdım demeyin dediysem de siz olsaydınız ne yapardınız? Mesela Hiroşima'ya atom bombasını taşıyan o uçağı kullanmayı reddeder miydiniz? Ya da 2. Dünya Savaşı'nda bir SS subayı olsaydınız, komutanız altında olan bir toplama kampında Hitler'den gelen bir talimat üzerine yanlış olduğunu bilseniz bile binlerce Yahudi ve Roman'ı gaz odalarına gönderme talimatını verir miydiniz? Bana soracak olursanız bu sorulara cevabım basitçe bilmiyorum olurdu. Belki de sorular yanlıştır, bilemiyorum. O zaman daha doğru bir soru sorarak kaydımızı kapatalım. Hiç hayatınızda bir otoriteden aldığınız talimatı vicdanınız el vermese bile uygulamak zorunda kaldınız mı? Evet, madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.